Bir robotik yarışması için Kerem aşağıdaki gibi ikizkenar üçgenden oluşan bir parkur hazırlayıp robotunu hareket ettirmek istiyor. AC ile AB'nin eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar ve bunun ikizkenar olduğunu söylediğine göre ben şuraya eğer alfa diyecek olursam şurası da alfa olacaktır. Onların karşısı eşit olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Burada sinüs teoremini uygulayacak olursak şimdi şu BC uzunluğuna x diyelim, tamam mı? Teta'nın karşısında x var. O zaman x bölü sinüs teta derim, eşittir derim. Onun karşısında da alfa olduğu için 10 bölü sinüs alfaya eşittir diyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 2 alfa artı teta eşittir 180 derim burada. Alfa yerine ne yazabiliriz diye bakıyorum. Alfayı yalnız bırakalım. 2 alfa eşittir 180 eksi teta oldu. İki tarafı 2'ye bölelim. Alfa eşittir 180 eksi teta bölü 2 olarak geldi. Hatta ayıralım bunları. 180 bölü 2'den 90 eksi teta bölü 2 olarak yazılabilir. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Burada sinüs alfa yerine şu ifadeyi yazacakmışız. 90 eksi teta bölü 2. O zaman hatta şurada yazalım, daha sonra yerine yazalım. Sinüs alfa demek sinüs içerisinde 90 eksi teta bölü 2 demektir. Bu birinci bölgededir. 90'dan açı çıkardığımız için birinci bölgededir. Birinci bölgede zaten sinüs artıdır. 90'da fonksiyon değişip kosinüs oldu. Kosinüs teta bölü 2 demektir bu. Yani şöyle yazabiliriz arkadaşlar. X bölü sinüs teta eşittir 10 bölü kosinüs teta bölü 2 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Peki burada ne yapabiliriz? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz mesela. X çarpı kosinüs teta bölü 2 eşittir diyorum 10 çarpı sinüs teta olarak geldi. Şimdi sinüs teta'yı da biz ayırabiliriz. Şöyle ayırabiliriz. X çarpı kosinüs teta bölü 2 eşittir 10 çarpı burası 2 çarpı sinüs teta bölü 2 çarpı kosinüs teta bölü 2 şeklinde ayrılabilir. Şimdi iki tarafta da kosinüs teta 2'leri görüyoruz. İki tarafı da kosinüs teta bölü 2'lere böldüğümüzde bunlar gidecektir. Geriye x eşittir 10 çarpı 2'den 20, 20 sinüs teta bölü 2 olarak gelmiş olacak. Bize neyi sormuş peki arkadaşlar? C noktasından robotunu hareket ettirip saniyede 0,5 birim hızla, C noktası şurasıydı, 0,5 birim hızla CB yolunu kullanarak demiş arkadaşlar. Yani şu X diye adlandırdığımız yeri kullanarak B noktasına T zamanda geliyormuş arkadaşlar. Şuraya T kadar zamanda geliyormuş. Buna göre T'nin teta türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada x eşittir v çarpı t formülünü kullanacağız. X'in zaten biz 20 çarpı sinüs teta bölü 2 olduğunu bulmuştuk. Hemen yazıyorum yerine. 20 çarpı sinüs Teta bölü 2 olarak yazdım. V'nin de burada ne olduğunu biliyorum. 0,5 olduğunu biliyorum. 5 bölü 10 olarak yazayım bunu. Çarpı T. Burada T'yi arıyoruz biz. 5 bölü 10 demek 1 bölü 2 demektir. 2 ile de 20'yi çarptığımızda içler dışlar çarpımından 40 çarpı sinüs teta bölü 2 eşittir T olarak gelir arkadaşlar. Bu da bizim cevabımız olacaktır. Peki hangi seçenekte verilmiş? Bakalım hemen. 40 çarpı sinüs teta bölü 2 Denizli'de verilmiş. Cevabımız bu. Yukarıda bir duvarda üst kenarlarından aynı hizada asılmış 3 tane tablo verilmiştir. Birinci tablonun boyu 12 birim, şurası birinci tabloymuş. Üçüncü tablonun boyu 17 birimmiş, şurası da üçüncü tablo. O zaman şu da ikinci tablo oluyor. Birinci tablo ile ikinci tablo arası 6 birim, şurayı vermiş. İkinci tablo ile üçüncü tablo arası da 2 birim, bunu da vermiş. Şurayı alfa olarak vermiş. Sinüs alfanın 5 bölü 13 olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şurası 12 birimse şu karşısının da 12 birim olması gerekir. Buranın tamamı 17 idi. Burası 12 ise bu durumda şuraya 5 kalacaktır diyebiliriz. Şuranın dik olduğunu biliyoruz. Sinüs alfa ne demektir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Yani karşısı 5 geldiyse hipotenüsün de direkt 13 gelmesi lazım deriz. Şuradaki verdiği bilgiye dayanarak söylüyoruz bunu. Bu hangi üçgen oluştu burada? 5, 12, 13, 13 üçgeni. AH'ın burada 12 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burası 12 ise şu üst taraf da 12 olacaktır. 6 buradan, 2 buradan, 8. Geriye kaç kalıyor arkadaşlar? 4 birim kalıyor. Demek ki şu tablonun eni 4 birim olmalı. Bize zaten ikinci tablonun enini sormuştu. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Aşağıda O merkezli 8 santim yarıçaplı karton parçası verilmiştir diyor arkadaşlar. Şunların 75 derece ve 15 derece olanlarını göstermiş bize. Karton parçasındaki kırmızı boyalı bölge kesilip kalan kısma 4K yayınları logosu yapıştırılacaktır. Buna göre logonun yapıştırılacağı alan kaç santimetre karedir? Yani şu kırmızıları çıkart diyor. Şimdi arkadaşlar ben şurada bir üçgen oluşturacak olursam, tamam mı? Şöyle bir üçgen oluşturayım. 75 derece ise buraya bakan açı da merkez açı da yine 75 derece olacak diyebiliriz arkadaşlar. Bunun yarıçapının da 8 olduğunu biliyoruz. Çok güzel. Şimdi biz şuradaki üçgenin alanını bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. Nereden bulacağız? Sinüs alan teoreminden bulacağız. Ne diyorduk biz? 1 bölü 2 çarpı diyorduk. Yan kenarlar yani 8 çarpı 8 çarpı arada kalan açının sinüsü yani sinüs 75. Çok güzel. Biz şuranın alanını bulmuş olduk. Hatta şöyle boyayarak gösterelim. Şuranın alanını bulmuş olduk. Peki bu şekilde 75 dereceye bakan kaç tane yer var arkadaşlar? Mesela bak şu GF arası da var. HG arası da var. BC arası da var. Toplamda 4 tane olduğu için de bunları 4 ile çarptım. Çarpı 4 diyorum.
Artı. Zaten şu an kırmızı olan yerleri hesaba hiç katmadım dikkat ettiyseniz. Sadece beyaz olan yerleri hesaplıyorum. Bir de farklı olarak ne var arkadaşlar? 15 dereceye bakan yerler var farklı olarak. Hemen gidelim o zaman. Onu da bulalım. Şöyle diyelim mesela. Şurası 15 dereceye bakıyorsa bunun merkez açısı da yine ne olacaktır? Şurası 15 derece olacaktır diyebiliriz. Yarıçaplarında 8'er birim olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu 15 dereceden yine kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane de bu 15 derecelik olan yerden var. Buranın alanı yine sinüs alan teoreminden 1 bölü 2 çarpı yan kenarlar nedir burada? 8 çarpı 8, arada kalan açı da 15 derece olduğu için sinüs 15. Şimdi eşittir diyorum, alan diyelim buna, tamam mı? Aradığımız alan bu. Şunları toparlayacak olursak 4 ile 1 bölü 2'yi çarptım. 2 çarpı, hatta 8'lerle de çarpabiliriz. 8 çarpı 8 64. Buradan da 2 geldi. 128 oldu burası. 128 çarpı sinüs 75 olarak geldi. Artı diyorum. Aynı şekilde buradan da 128 gelecektir. Çarpı sinüs 15 eşittir A oldu. Ben burayı 128 parantezine alabilirim arkadaşlar. Dolayısıyla içeride sinüs 75 artı sinüs 15 kalacaktır. Sinüs 15 demek aslında kosinüs 75 demek değil midir? Birbirlerinin 90'ını tamamladıklarına göre bunu söyleyebiliriz. Eşittir A dedik. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. İki tarafında karesini alacağım arkadaşlar. Biz burada A'yı arıyoruz ama karesini almak burada işimize yarayacak. Niye? Şundan dolayı bak. Karesini aldığımızda burası ne olacak? 128'in karesi çarpı. Parantez içerisinde sin 75 artı kos 75 var. Birincinin karesi sin kare 75. İkincinin karesi kos kare 75. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 çarpı sinüs 75 çarpı kosinüs 75 eşittir a kare olarak geldi. Şimdi buradaki ifadeleri artık ne olduğunu biliyoruz. Bak şurası mesela sin kare 75 artı kos kare 75 1'e eşit olacaktır. Sin kare alfa artı kos kare alfa her zaman 1'e eşitti zaten. Şimdi şuradan devam edeyim arkadaşlar. Yazıyorum şöyle. 128'in karesi parantez içerisinde 1 artı. Şimdi şuraya bakıyorum. 2 sin 75 çarpı kos 75 demek aslında sinüs 150'nin açılımıdır. Eşittir diyorum, a kare geldi. Sinüs 150 neye eşittir arkadaşlar? Sinüs 150 ile sinüs 30 aynı şeyler demekti. Sinüs 30 da zaten 1 bölü 2 demekti. Hemen gidelim burada yerine yazalım. 128'in karesi çarpı 1 artı 1 bölü 2 eşittir a kare olarak geldi. 2 ile 1'i çarptım. 2, 1 de buradan ekledik. 3 bölü 2 oldu. 128'in karesi çarpı 3 bölü 2 eşittir a kare olarak gelmiş oldu. Şimdi iki tarafın da kökünü aldığımızda sonucu aslında bulmuş olacağız. Şöyle. Bunlar gitti. Burada sadece ne kalmış oldu arkadaşlar? A kalmış oldu. Biz de zaten A'yı arıyorduk. 128'in karesi dışarı 128 olarak çıkar.
Kök 3 bölü 2 dışarı çıkmayacaktır. Dolayısıyla şöyle kök 3 bölü kök 2 olarak kalacaktır. Ama şıklarda bu şekilde vermediği için şunu kök 2 ile bir genişleteyim diyorum arkadaşlar. Ne geliyor bakalım? 128 çarpı kök 3 ile kök 2'nin çarpımından kök 6 gelecektir. Bölü aşağıda kök 2 çarpı kök 2 oldu. Bu da kök 4 demektir. Dışarı 2 diye çıkacaktır. 128'i 2'ye böldüğümüzde de 64 olduğu için 64 kök 6 olarak gelir cevabımız. Yani Adana seçeneği olur. Aşağıda verilen şekilde koordinat düzlemindeki bölgelere karşılık gelen bölümler şeklin altında belirtilmiştir. Yeşil bölüm pozitif, kırmızı bölüm negatif olduğunu göstermektedir. Bilyelerin renkleri mavi, sarı, siyah ve mor sırasıyla sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant anlamına gelmektedir. Buna göre bilyelerden kaç tanesinin işareti koordinat düzlemi ile aynıdır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada mor olan bilyeyi görüyorum. Mor ne demekti arkadaşlar? Şurada söylemişti. Kotanjant anlamına geliyormuş. Yeşil bölüm pozitif anlamına geliyormuş. Kırmızı bölüm de negatif anlamına geliyormuş arkadaşlar. Şimdi buranın kotanjant olduğunu anladık. Yeşil bölüm olduğu için de pozitif olduğunu anladık. Şimdi ikinci bilyeye bakacak olursak sarı olduğunu görüyoruz. Sarının kosinüs olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kırmızının da eksi anlamına geldiğini biliyoruz. Şuraya baktığımızda mavi gördük. Mavi sinüs anlamına geliyor. Yazdım hemen bunu. Yeşil de pozitif anlamına geliyor. Şuraya baktığımızda yine mavi gördüm. Mavi sinüs anlamına geliyordu. Kırmızı bölge negatif anlamına geliyor. Siyah gördüm arkadaşlar. Siyah ne anlama geliyordu? Tanjant anlamına geliyordu. Dolayısıyla bu tanjant demektir. Yeşil pozitif demekti. Sarı kosinüs anlamına geliyordu. Kırmızı renk ise eksi anlamına geliyordu. Mor olan bilye kotanjant demekti. Yeşil olması da pozitif olduğu anlamına geliyordu. Siyah olan bilye ise ne demekti? Tanjant demekti. Kırmızı olması da negatif olduğu anlamına geliyor. Şimdi baktığımızda birinci bölgede kotanjantın pozitif olduğunu söylemiş bize. Evet, gerçekten de birinci bölgede kotanjant pozitiftir. O zaman bunu aldık. Birinci bölgede kosinüsün eksi olduğunu söylemiş. Yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu sildim. Şuraya bakıyorum, ikinci bölgedeymiş burası. İkinci bölgede sinüsün pozitif olduğunu söylemiş. Evet, doğru söylemiş, bunu aldım. Şuraya baktığımda ikinci bölgede sinüsün negatif olduğunu söylemiş. Bunu eledim. Üçüncü bölgeye geldik. Üçüncü bölgede tanjantın pozitif olduğunu söylemiş. Doğru söylemiş. Üçüncü bölgede kosinüsün negatif olduğunu söylemiş. Bunu da doğru söylemiş. Dördüncü bölgeye geldim. Kotanjantın pozitif olduğunu söylemiş. Yanlış söylemiş. Dördüncü bölgede yine tanjantın negatif olduğunu söylemiş. Doğru söylemiş arkadaşlar. Kaç tanesi doğru? Buna bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi doğrudur. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır.